Hepinize merhaba sevgili seyirciler. Ben Çiyacan Gündüz. Bugün Damak Et Döner'de Şakir Bey'in yanındayız. Şakir Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz efendim? Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ ol. Ben Şakir Duman, Damak Et Döner'in sahibiyim. Hakkari'liyim. Hakkari'nin köylerinde doğdum, merkeze bağlı Kabal köyünde doğmuşum. 5 yıldır bu işi yapıyorum. Damak Et Döner adı altında. Bizim kendi kestiğimiz, bizim kendi hayvanları kestiğimiz dönerden yapıyoruz. Hazır filan böyle dışarıdan gelen yoktur. Hakkari'deki hayvanları kesiyoruz ve o şekilde döneri buradan yapıyoruz. Ve 5 yıldır belli bir mesafe kat etmişiz. Bizi tercih edenler çok çok şükür. Ekmeğimizi buradan çıkarıyoruz. 4 tane elemanın yanımda 4-5 kişi buradan besleniyor, şükürler olsun. Bizim her zaman söylediğimiz, her zaman söylediğimiz, herkes para kazansın. Bir iki kişi değil.
Eğer herkes para kazanırsa çark döner. Ama bir iki kişi kazandığı zaman çark dönmez. Her biri iki kişi çalıştırsın. Her biri bir iki tane aile geçindirsin. Bu şekilde çarklar döner. Bu pandemiden dolayı sıkıntı çektik. Sadece ben değil, Türkiye değil, bütün dünya çekti. İnşallah bir daha geri gelmez. Daha ileriye gideceğiz. Ufukta bir ışık var. İnşallah daha iyi olur. Ve bunda da siz medya olarak geçtiniz, geldiniz buraya. Teşekkür ediyoruz. Allah daha iyi olur. İnşallah daha iyi illere gelecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Peki Şakir Bey, sadece dükkana gelip de hizmet mi veriyorsunuz, dışarıya paket servisi veriyor musunuz?
Evet. Her yere servisimiz vardır. Her yere paket servis yapıyoruz. Ulaşabildiğimizde ulaşıyoruz zaten ki gönderiyoruz. Bizim de zaten dışarıdan gelen millet, yani Hakkari'nin dışından gelenler bizim kendi etimiz, Hakkari'nin eti olduğu için çok şükür teveccüh var. Çok şükür bir rekabet vardır. Çünkü buranın Hakkari'nin eti başkadır. Bizim hayvanlarımız dağlarda, meralarda için bizim etimiz bir numaradır. Herkes gelip yediği zaman zaten fark ediliyor. Ben anlatmasam da sağ olsun dışarıda gelenler, müşteriler de söylüyor. Çünkü Hakkari'nin eti, suyu, havası başkadır. O yüzden etin tadı başka oluyor. Her yer servisimiz var. Herkesi bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Başta size de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim, teşekkürler. Sevgili seyirciler, bugün de Damak Et Döner'de Şakir Bey'in yanındaydık. Bir dahaki çekimimize kadar hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere efendim.
Teşekkürler.